Elif asla yabancılarla gitmez. Bugün Elif'le arkadaşı Dicle okuldan eve dönerken bir yere kadar birlikte yürüyecekler. Elif genelde arkadaşı Cihan'la eve dönüyordu. Ama Cihan okulda hastalandı. Matematik dersinde kendini çok kötü hissettiği için annesi gelip onu okuldan aldı. Zavallı Cihan yüzü ne kadar da solgun ve biraz da yeşil görünüyordu. Elif'in aklı arkadaşında kalmıştı. Dicle ile birlikte neyi olduğunu düşündüler. Dicle belki de uzaylı hastalığına tutulmuştur. Yüzü ne kadar da yeşildi diyerek güldü. Ama ikisi de arkadaşlarının durumuna üzülmüştü. İki arkadaş fırının önündeki trafik lambasının önünde vedalaştılar. Dicle karşıdan karşıya geçecekti. Elif arkadaşı için yeşil yanana kadar bekledi. Sonra da tek başına yürümeye devam etti. Elif oturduğu eve taşınalı çok olmamıştı ama okul yolunu çok iyi biliyordu. Az sonra bahçesinde yeşil çalılıkları olan evden dönecekti. Ama bu da ne? Sokağın başı kırmızı beyaz çizgili çitlerle kapatılmıştı. Hatta yaya yolu bile. Oysa Elif sabah okula giderken Cihan'la birlikte bu sokaktan geçmişti. Ne olmuştu ki acaba? Elif az ileride birkaç işçinin sokağı kazdığını gördü. Peki şimdi eve nasıl gidecekti? Ne yapacağını bilmeden yolun başında kala kaldı. O sırada adamın biri başka bir yoldan gitmen gerekiyor dedi. Öğleden önce sokakta bir su borusunun patladığını anlattı. Sokak bu yüzden kapatılmıştı. Nerede oturuyorsun diye sordu adam nazikçe. Elif tam adama cevap verecekken vazgeçti. Çünkü annesi her zaman tanımadığı insanlarla konuşmaması gerektiğini söylerdi. Elif biraz düşündü. Bu adamı tanımıyordu. Bu adam Elif için bir yabancıydı ama belki de adam Elif'e yardım eder ve hangi yoldan gitmesi gerektiğini söylerdi. Bu yabancı biraz da dayısına benziyordu ama dayısına benziyor diye dayısı kadar iyi bir insan olabilir miydi? Adam adın ne senin diye sordu. Elif ne cevap vereceğini düşündü. Yabancılarla konuşmam yasak dedi birden. Adam yine kibarca ben sana başka bir yol gösterebilirim ve seni evine götürebilirim dedi. Elif annesinin onu birazdan merak etmeye başlayacağını düşündü. Eve geç kalmak istemezdi ama annesi ve babası ona sürekli olarak yabancılarla asla bir yere gitmemesi gerektiğini söylerdi. Elif geri dönüp fırına kadar yürümeye ve orada çalışan ablaya yolu sormaya karar verdi. Belki fırında çalışan abla annesini telefonla arayabilirdi. Çünkü annesini ve Elif'i çok iyi tanıyordu. Elif orada kendini güvende hissediyordu. Adam birden haydi gel artık dedi ve sabırsızca Elif'in elini tuttu. Elif tüm gücüyle hayır diye bağırdı. Hayır istemiyorum, bırakın beni. Sokakta çalışan işçiler Elif'e doğru baktılar. Adam hemen Elif'i bıraktı. Elif de arkasını dönüp koşmaya başladığında Hatice Hanım'la çarpıştı. Hatice Hanım tam karşılarındaki evde oturuyordu. Annesi onunla sürekli konuşuyordu. Elif, acelem mi var diye sordu kadın.
Elif kadına kapatılan sokağı ve ona yardım etmek isteyen adamı anlattı. Adamı göstermek için arkasını döndüğünde adamın çoktan kaybolduğunu gördü. Çok tuhaf ama Elif şimdi eve nereden gideceğini biliyordu. Hatice Hanım'ın biraz önce geldiği kumlu yoldan tabii ki. Elif komşuları olan kadınla vedalaştıktan sonra hızla eve doğru yürüdü. Kedileri Mırnav onu evin önünde karşıladı. Hemen Elif'e doğru koştu. Belli ki Elif'i bekliyordu. Elif kediyi sevdi bir süre. Sonra birlikte evin kapısına doğru yürüdüler. Elif zili çaldı. Annesi Elif'in geldiğine sevindi. Kızını merak etmeye başlamıştı çünkü Elif her zamankinden daha geç gelmişti. Elif neler olduğunu anlatmaya başladı annesine. Önce Cihan'ın hastalanmasından başladı. Sonra sokağın kapatıldığını ve yabancı bir adamın ona yardım etmek istediğini anlattı. Annesi Elif'e sımsıkı sarıldı. Kızının başına kötü bir şey gelmediği için mutluydu. O yabancı ile gitmediğin için aferin sana. Çok doğru davranmışsın kızım dedi annesi. Elif'in hayır diye bağırmasının da çok doğru olduğunu söyledi ve fırına geri dönmeyi düşünmesinin de. Elif'le annesi uzun süre yabancılara karşı nasıl davranmak gerektiği konusunda konuştular. Annesi ayrıca Elif'in tanıdığı kadınlarla ve adamlarla sadece annesi ve babası önceden izin vermişse gidebileceğini söyledi. Şimdi Elif'in karnı çok acıkmıştı ama annesi çabucak öğlen yemeğini ısıttı. Elif lezzetli patates köftelerini birer birer ağzına atıp yemeye başladı. Elif her şeyi doğru yaptığı için kendiyle gurur duydu ve annesi onu övdüğü için mutlu oldu. O sırada kardeşi Cemil öğle uykusundan uyandı. Annesi karnı acıkan Cemil'e yemeğini yedirdi. Elif yemekten sonra Cihan'ı aradı ve daha iyi olduğunu öğrendi. Ertesi gün okula gidebilecekti. Elif arkadaşına kapatılan sokaktan ve yabancı adamdan bahsetti. Cihan da sokağın kapatıldığını görmüştü. Annesi onu okuldan almaya geldiğinde eve dönerken onlar da başka bir yoldan gitmişlerdi. Elif öğleden sonra Cemil'le oynadı. Oyun halısına arabaları dizdiler. Küçük figürler de yaya oldu. Elif birden bir sokağı kapattı. Sokakta su borusu patlamış, buradan kimse geçemez dedi ve o gün yaşadıklarını oyunlaştırdı. Çünkü tanımadığımız insanlarla bir yere gitmememiz gerekiyor diye anlattı kardeşine. Yabancılara her zaman hayır demeliyiz. Cemil ablasının söylediklerini tekrar etti. Hayır de, gitme. Ardından arabalarını vın vın diye halının üzerine sürmeye devam etti. Yatma vakti geldiğinde Elif'in babası Kırmızı Başlıklı Kız masalını okudu. Elif, kırmızı başlıklı kız, kızın kurtla hiç konuşmaması gerektiğini düşündü. O kurt bir yabancıydı dedi ve yabancılara asla inanmamak gerektiğini söyledi. Bir çiçek, yavru kedi veya yardım sözü verseler bile.
Belki de o adam bugün Elif'e gerçekten de yardım edecekti sadece. Elif çoğu insanın iyi niyetli olduğunu düşündüğünü söyledi. Babası herkesin iyi niyetli olmayabileceğini anlattı. Bazı insanlar masaldaki kurt gibi kötü niyetli olabilirdi. Ama bunu yüzlerinden anlamak mümkün değildi. Ve sana kötü bir şey olmasını hiç istemeyiz dedi babası. Ve iyi geceler öpücüğü verdi. İyi geceler. Ertesi sabah Cihan Elif'lerin zilini çaldı. Cihan iyileşmiş ve her gün olduğu gibi okula giderken Elif'i almaya gelmişti. Annesi onlarla birlikte gidebileceğini söyledi. Elif hayır anlamında başını salladı. Okula arkadaşıyla birlikte gidecekti. Nasıl olsa Cihan'ın uzaylı hastalığı geçmişti artık.